Merhaba sevgili arkadaşlar. on bir Ocak Salı gündüz Adana yarış tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Adana'da yedi koşulu bir yarış heyecanı olacak. Günün birinci koşusuyla birlikte yedili plase, ikinci koşusuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları siz yarış sever arkadaşlarımla paylaşacağım. Sizler de videomun dinledikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında Maiden üç yaşlı sekiz İngiliz atının bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Ayhan Kurşunlar'la piste çıkacak olan iki numaralı Bird of the Fire isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda on bir, beş ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım piste çıkacak olan dört numaralı Efkarlı Efe isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Ali Şenbar idaresi piste çıkacak olan üç numaralı Sabır Bey isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise İsmail Demir'de piste çıkacak olan bir numaralı Kanaran ve Hışpan çizgilerde piste çıkacak olan sekiz numaralı Baba Mercan isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise satış birde on bir, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Hışpan çizgiler piste çıkacak olan üç numaralı Bordo Mavi isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasındaysa öncelikli safkanım son çıkmış olduğu koşusunu kazanma başarısı gösteren ve bugün de Burhan Kılıçlar'la piste çıkacak olan bir numaralı Pastör isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mehmet Keskin'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Kibar Çocuk ve Ercan Çankaya'da piste çıkacak olan sekiz numaralı Aslan Adam isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte yedi üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Uğur Temur'da da piste çıkacak olan üç numaralı Kerignan isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar.
Günün beşinci koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade altıda altı, dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan bir numaralı Bildenan isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Halef Katı'da piste çıkacak olan beş numaralı Ova Kartalı isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Tumbul Çiçeği isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap yirmi birde yedi, dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım ve bugün Serkan Yıldız'la piste çıkacak olan bir numaralı Bedestan isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise Maiden sekiz, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Shane'man isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli safkanım Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Fortissimum isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Özcan Yıldırım piste çıkacak olan üç numaralı Köstenceli isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Adana yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.